Hoş geldin dede.
Hoş bulduk kızım.
Ne getirdin?
Ne?
Ne getirdin?
Maydanoz, domates. Hı.
Yoruldun mu baba?
Hı?
Yoruldun mu?
Zorla yazdım. Şurada. Domates aldım şu.
Onu nasıl getirdin o kadar domates ya?
Ya şuradan aldım. Selsebili var şurada.
Ha.
Şu köşede.
Bakalım oradaki.
Manavda kırk lira. otuz beş lira. Yerli domates.
Yerli mi? Yerli.
Güzel de domates.
Hani göster. Çıkart bakayım bir tanesini.
Ee, hı?
Çıkart bakayım bir tanesini.
Hı hı.
Ay domates güzelmiş.
Domates güzel ya, yerli domates. Toplamış adam ya, onu yatak yapmışlar ya, oradan getiriyorum diyor.
Allah razı olsun canım.
Adam emmisinin oğlu. Ee,